Herkese merhaba. Ben Fulya Varışlı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu videoda özellikle sırt ağrılarına iyi gelen egzersizler yapıyor olacağız. Evde eğer bilgisayar karşısında, masa başında çok fazla zaman geçiriyorsanız, özellikle sırt bölgeniz, omuzlarınız, boynunuz ve beliniz ağrıyorsa, bir hassasiyet varsa, doktor onayınız varsa ve doktorunuz eğer yapmayın bunları demediyse o zaman bu egzersizler tam size göre. Vücudunuzun ihtiyacı olan şey hareket, esneme ve orayı güçlendirirken aynı zamanda gevşetme, rahatlatma. Dolayısıyla bu egzersizler mutlaka iyi gelecektir. Eğer dediğim gibi fıtığınız veya önemli bir sağlık probleminiz varsa lütfen doktorunuzun onayını aldıktan sonra bu egzersizleri yapın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İçerikleri beğeniyorsanız like'a basın. Bana lütfen yorumlarınızı iletin. İstekleriniz varsa bana iletin. Çok mutlu oluyorum sizin yorumlarınızı, güzel like'larınızı gördükçe. Hatta bana bir de soru sorunca çok daha mutlu oluyorum. Karşılıklı böyle iletişim halinde olunca. Ve hadi hazırsanız başlayalım. İlk olarak sırt üstü uzanıyoruz. Sırt üstü, belim, sırtım rahat bir şekilde yattım. Bacaklarımı düz uzattım. Sağ dizini bük ve iki elinle tutarak sağ dizini iyice kendine doğru çek. Nefes al ve verdiğin nefesle biraz daha dizini kendine doğru çekebilirsin. Bak burada kasıkların, kalçan açılsın. Nefesinden faydalan. Burada esnerken zorlandığın yerde derin bir nefes al ve verdiğin nefesle biraz daha çek dizini kendine. Şimdi sağ bacağını düz uzattın, sol dizini çekiyorsun. İyice dizini kendine doğru çek. Derin nefes al. Ver nefes. Tekrar derin nefes al. Ver. Bu hareketleri, egzersizleri yaparken sıkça gördüğüm şey, genellikle öğrenciler bu şekilde böyle omuzlarını kaldırıp boynunu sıkıştırıyorlar. Burada özellikle omuzlarının kulaklardan uzak bütün egzersizleri yaparken boynunun rahat olmasına özen gösteriyorsun. Bedenin rahat ve tamamen nefesinle birlikte bedenine odaklanarak rahatlamak için konsantre oluyoruz. Güzel. Tekrar sağ dizini büktün. Şimdi sol ayak bileğini sağ dizinin üzerine doğru koy ve iki elinle sağ bacağının arkasından tutarken sol dirseğinle sol dizini hafifçe itiyorsun. Hafif bir direnç var orada. Sol kalçan açılsın. Kalça kasları, bel kasları, sırt kasları ne kadar uzarsa bel bölgeniz o kadar rahatlar ve sırt ağrılarına o kadar iyi gelir. Derin nefes al. Nefes verirken biraz daha sağ bacağı alt bacağından kendine doğru çek ve sol dirseğinden it sol dizini. Özellikle siyatik ağrısı olanlara da bu hareketler iyi geliyor.
Derin nefes al ve ver. Hareket tekrarlarını size iyi hissettirdiği tekrar kadar yapabilirsiniz. Ben bu videoda üç dört tekrar kadar göstereceğim veya dört nefes kadar burada kalacağız. Siz daha uzun bir şekilde yapabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi sağ ayak bileğini sol dizinin üzerine koydun. Sağ dirseğinle sağ dizini hafifçe iterken bacağını da nazikçe kendine doğru yaklaştırıyorsun. Derin nefes al burada. Ve nefesini verirken dirseğinden dizini hafifçe it ve bacağını biraz daha kendine yaklaştır. Sağ kalçamda biraz daha yoğun bir açılma hissediyorum. Derin nefes aldım ve nefes verirken biraz daha yaklaştır ve sağ kalçam, kaslarım, kalçamdaki kaslarım uzasın. Nefesinle beraber rahatlamaya odaklan. Belki bugün o acıyan yer yapacağın bu pratikle beraber sana şifa olacak ve gününün daha iyi geçmesini sağlayacak. Bedenini fark etmeden, bedenine yoğunlaşmadan bir anda güzel şeyler, güzel sonuçlar olmayabiliyor. Biraz emek harcamak gerekiyor. Derin nefes al, nefes verirken biraz daha yaklaştır. Güzel. Şimdi oturma pozisyonuna kalkıyorum ve bağdaş pozisyonunda oturacağım. Sağ avuç içini matına koydun, sağ kalçanın yanına koydun, koydun. Sol, sol kolunla uzan. Omzun kulağından uzak, kolun düz bir şekilde uzanıyorsun. Nefes al gel. Nefes verirken sol avuç içini koy, sağ kalçanın yanına ve sağ kolunla iyice uzan. Tekrar nefes aldın. Sağ avuç içini matına yerleştirdin. Sol kolunla iyice uzan ve bedeninin sol tarafındaki uzamayı hisset. Boynun rahat, omzun rahat. Sol avuç içini koydun matına. Sağ kolunla uzan iyice ileri doğru ve sağ tarafındaki açılmayı hisset iyice. Geldin tekrar oturma pozisyonuna, rahat bir bağdaş pozisyonuna ve sol bacağını sağ bacağının üzerine doğru koyuyorsun. Ortada bir üçgen olacak şekilde bacaklarını yerleştirdin. Ayak bileğin dizinle aynı hizada ve nefes aldın. Omurgan uzun, sırtın dik. Nefes verirken sırtının dikliğini koruyarak öne doğru kapanıyorsun. Yine bir kalça açıcı. Kalça kasların uzadıkça o bölgedeki, özellikle sırt bölgesindeki rahatlamayı göreceksin. Nefes alırken tekrar uza. Nefes verirken Sırtının düzlüğünü koruyarak gidebildiğin yere kadar. Herkes kendi limitinde. Bugün belki buraya kadar geleceksin. Burada derin bir nefes al, bedenine odaklan ve verdiğin nefesle biraz daha yaklaş. Belki bugün burada durdun. Seni çok rahatsız eden bir şey var kalçalarında. Oraya önce nefesini gönder. Şifa gönder. Belki yarın biraz daha fazla açını geliştirebileceksin. Çünkü bedenin gerçekten nefesinle beraber gitgide sana daha fazlasına izin veriyor. Gel geriye ve bu sefer bacak değiştiriyorsun. Sağ ayak bileğini sol dizinin üzerine koydun. Ortada kocaman bir üçgen yaptık. Görüşmek üzere P I O'nun sevgili öğrencileri, hocaları. Evet, görüşmek üzere. Bu videoyu size P I O'dan çekiyorum efendim. Bizim e, çok değerli P I O öğrencilerimiz de burada. Evet ve devam ediyoruz. Nefes aldın, sırtın dik. Nefes verirken sırtın düz bir şekilde öne doğru kapan. Derin nefes al tekrar. Omurga uzun. Gel ve nefes verirken sırtın düz bir şekilde kapan. Sağ kalçamda ben de şu anda çok yoğun bir şekilde hissediyorum. Kal orada, oraya şifa gönder. Nefes al, ver nefes. Al derin nefes, ver tekrar. Geldin tekrar oturma pozisyonuna ve buradan dört ayak pozisyonuna geliyoruz. Sağ kol, ellerin omuzlarının altında, dizle kalça kemiğin aynı hizada bu arada ve sırtım hep masa pozisyonunda dümdüz olacak. Belim böyle çok içeri gitmiyor. Çok omurgam yuvarlakta değil, sırtım düz. Sağ kol sol bacağı düz bir şekilde uzatıyorum. Karnım aktif ve burada dengede kal. Gözlerin yerde ileride bir noktada. Başın, boynun omurganın takipçisi. Boynu çok fazla overextend yapmıyorsun. Böyle yukarı bakma. Çok aşağı doğru da bakmıyorum. Ve gel şimdi değiştir. Sol kol sağ bacak uzat. Burada biraz kal. Bak bedeninin iki tarafı eşit mi? Kasların kuvvet olarak. Nerede daha rahat dengede duruyorsun? Kaslarını aktif kullan. Sırtın, belin bu şekilde kuvvetleniyor. Kasların hiçbir baskı olmadan aynı zamanda kuvvetleniyor ve özellikle bele de iyi gelen bir hareket bu. İki tekrar daha yapalım. Sağ kol, sol bacak düz uzandın, nefes aldın. Kal burada beş saniye. Gel nefes verirken değiş ve sol kol sağ bacak uzandın. Nefes alıp verirken bekliyorum burada.
Harikasın. Gel bir çocuk pozisyonuna, sırtı beli rahatlatalım. Kolları öne doğru düz uzattın. Özellikle bu çocuk pozu da çok rahatlatır. Gün içerisinde sırtında, belinde gerginlik hissettiğin yerde rahatlamak için veya yataktan kalktığında sadece bu pozu bile yapabilirsin. Ne kadar burada kalabiliyorsan, yirmi saniye, otuz saniye, bir dakika. Kollarını düz uzat, alnını yere doğru koy. Kalçan geriye doğru düşsün. Kuyruk sokumun aşağı doğru köklendikçe kolların da sanki ileri doğru uzuyor. Ve burada rahatla. Eğer kolların, omuzların bu şekilde rahat değilse geriye doğru alıp burada da kalabilirsin. Sırtın rahatlar. Ve yavaşça kalktım. Şimdi sağ bacağımı öne doğru getiriyorum. Bir adım attım. Sol bacağım geride. İki elini de sağ dizinin üzerine koy. Ve sağa doğru, öne doğru getir biraz vücudunu. Burada izin ver. Sol kasıkların, sol kasığın, karın kasların, hip fleksörlerin uzasın. İliopsoas. Burası özellikle uzadıkça sırtın, belin çok rahatlayacak. Gün içerisinde hem oturmaktan hem de hareketsiz kalmaktan özellikle o bölgedeki kaslarımız da kısalıyor ve genellikle sırt ağrısı, bel ağrısı bundan da kaynaklanabiliyor. Nefes al ver. Kollarını burada yukarı kaldır. Aldın nefes, ver. Belki avuç içlerini arkada birleştireceksin. Omuz başlarını geriye yuvarlayacaksın. Biraz daha yoğun hissetmek istiyorsan. Göğüs kafesinde açılsın, sırtın rahatlasın. Koy ellerini. Sağ bacağını geriye götür. Sol bacağımı öne aldım. Sağ dizim yine bükülü geride. Ellerini sol dizinin üzerine koy ve öne doğru köklen. Yani dizini biraz öne götür ve sağ kasıktaki açılmayı hissedeceğiz bu sefer. Bütün karın kasları, üst bacak kasları, hip fleksörler yine iliopsoas uzuyor. Ve sırtı beli en güzel rahatlatan hareketlerden biri yine. Burada kal. Uzasın kasları. Al nefes, kollar yukarı. Verdiğin nefesle avuç içlerini arkada birleştir. Kürek kemiklerini yaklaştır. Aç göğüs kafesini. Koydun ellerini yere. Kedi pozisyondasın. Ellerin ve omuzların aynı hizada. Cat cow yapacağız. Bu da özellikle omurgayı hareket ettirdiğimiz için omurga artikülasyonuyla birlikte sırta ve bele çok iyi geliyor. Boyun ağrılarına çok iyi geliyor. Nefes alırken belini yere doğru bastır. Baş yukarı, kalça yukarı. Eğer burada seni rahatsız eden bir şey varsa, belini bastırdığında bir acı veya ağrı hissediyorsan sırtın düz kalabilir.
Ve nefes verirken çek karnı içeri, baş içeri, kuyruk sokumu içeride. Omurların arası iyice açılsın. Avuç içlerinle matını iyice itiyorsun. Nefes alırken tekrar belini yere bastır. Baş yukarı, kalça yukarı, omuzların kulaklardan uzak. Nefes verirken çek karnı içeri, kuyruk sokumu içeride, baş içeride. Nefes al, beli yere bastır, baş yukarı, kalça yukarı, omurların hareket etsin tek tek. Nefes verirken çek karnı içeri, kuyruk sokumu içeride. Size iyi gelen tekrar kadar yapabilirsiniz. Ve sol elimi başımın arkasına koydum. Nefes aldım. Nefes verirken aç sol dirseğini yukarı doğru. Tekrar kapan, nefes al. Ver. İki tekrar daha yapalım. Nefes al. Ver, kaldır dirseğini. Bir kere daha nefes al. Ver. Şimdi sol avuç içimi yere koydum. Nefes aldın ve nefes verirken kaldır sağ dirseğini yukarı doğru. Aldın, nefes verirken tekrar çevir hafif gövdeyi burada. İki tekrar daha nefes al, ver ve bir kere daha. Güzel. Gel tekrar çocuk pozisyonuna. Uzat kollarını öne. Koy alnını yere. Burada birkaç nefes dinlendikten sonra sana iyi hissettirdiği kadar kaldıktan sonra bir de King Pigeon, kral güvercin pozu yapacağız. Çok iyi bir kalça açıcı, yine sırtı, beli rahatlatır. Sol dizimi bükülü bir şekilde öne doğru alıyorum. Mümkün olduğunca ayak bileğim ve dizim aynı hizada olacak ve arkadaki bacağım da düz bir şekilde geriye doğru uzanıyor. Kalçam yere paralel. Yani kalçamı yamultmadan, bu şekilde yamulmadan yere paralel olacak şekilde burada kaldım. Nefes aldın. Nefes verirken dirseklerini koyabilirsin. Eğer burada rahat gelmiyorsa, sol kalçan çok fazla gergin hissediyorsa el parmaklarının üzerindesin ve burada kal. Nefes al ver. Gitgide bu kalçan açılacak. Belki yere yaklaşacak. İki kalçan da eşit hizada yerde olacak. Ve eğer orada rahatsan dirseklerini matına yerleştir. Al derin nefes. Nefes ver, verdiğin nefesle biraz daha öne doğru kapanabilirsin. Derin nefes al ve nefes verirken yine sırtının, düz, sırtının düzlüğünü koruyarak omurganın öne doğru kapan. Sol kalçan iyice açılsın.
Gel sol ayağını matının yanına dışına doğru al ve sol elini dizine koy. Ayak tabanını kaldır hafif ve aç göğüs kafesini yukarı. Elinle dizini yana doğru iterken aynı zamanda omuzlar kulaklardan uzak, göğüs kafesini açıyorum. Şimdi diğer taraf yapacağız. Sol bacağımı öne aldım, dizim bükülü. Ayak bileğimle dizim aynı hizada. Kalçam yere paralel. Yamulmadan, bu şekilde kendimi bırakarak değil, kalçam yere paralel bir şekilde kaldım. Eğer burada çok fazla gerginlik varsa, şu an kalçam yere değmiyorsa ellerimin üzerindeyim, parmaklarımın. Derin nefes aldım ve nefes verirken belki biraz daha kalçam yere doğru köklenecek. Avuç içlerim yere gelecek. Dirseklerimi yerleştirdim. Derin nefes aldım. Aldığım nefesi sağ kalçama gönderdim. Her aldığım nefesle beraber kalça kaslarım biraz daha uzuyor. Biraz daha rahatlıyor. Hareket genişliği arttıkça benim de hareket alanım artıyor. Ve nefes aldım. Verdiğim nefesle biraz daha kapandım öne. Anda kalıp strecin, bu rahatlamanın tadını çıkarmak sizin elinizde. Gerçekten yaptıkça, beden rahatladıkça daha çok istiyorsunuz. Bedeniniz size neye ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Önemli olan dinleyip oraya ihtiyacını göndermek. Ve yavaşça kalk. Oturma pozisyonuna gel. Nefes aldım. Verdiğim nefesle vücudunu yana doğru çevir. Sol elini sol dizine doğru koy. Arka elin, sağ elin tam kuyruk sokumunun arkasında, omurganın ortasında. Aldığın nefesle uza, verdiğin nefesle çevir omurganı. Gel ortaya, sağ elini sol dizine koydun, nefes aldın, uzadın ve verdiğin nefesle çevir omurganı. Tekrar nefes al, ver nefes çevir. Bir kere daha nefes al, ver çevir. Gel ortaya, yüzün bana doğru rahat bir şekilde oturdun. Sağ elinle başını sağa doğru devir ve sol omzun aşağıda. Sol elinle omzunu bu şekilde aşağı doğru bastırabilirsin hafifçe. Veya elini matına koyup yine boyun kaslarının uzamasına yardımcı olabilirsin. Burada beş on saniye bekle. Özellikle evde masa başında çalışanlar sadece masa başında bu egzersizi bile yaparak omuz, boyun ve sırt ağrılarını, ağrılarını hafifletebilirler.
Çok iyi gelen hareketler ve hepimizin gün içerisinde en çok ihtiyaç duyduğu hareketlerden biri. Şimdi sol elimle başımı, boynumu sola doğru hafifçe bastırırken sağ elimle omzumu aşağı doğru bas bastırıyorum veya matıma koydum. İyice boyun kaslarım uzasın. Başım yukarı, boyun kaslarım uzuyor, çene yukarı. Şimdi öne doğru düştü boynum. Ellerin kalbin ortasında. Nefes alırken başını yukarı, gökyüzüne doğru uzat. Bugün bu pratiği, bu egzersizleri yaptığın için öncelikle kendine, bedenine, bütün evrene sana buna izin verdiği için teşekkür et. Sahip oldukların ve olmadıkların için teşekkür et, şükret. Şifa olsun. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like vermeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.